Göreceğiz bakalım. Kim aslan, kim çakal.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kudüs Fatihi Selahaddin dizisinin harika bir bölümünü daha geride bıraktık. Selahaddin'e en sıkıştığı yerde yardımına yetişen Atsız, Urfalı ve diğer yiğitler diziyi adeta level atlattı. Büyük ihtimalle önümüzdeki bölüm bir level daha atlayacak. Çünkü Barış Bağcı, Batinilerin lideri Sinan rolüyle diziye dahil oluyor. Selahaddin'in Askalan fethi bu sefer de Sinan yüzünden engellenebilir. Batinilerin lideri Sinan'ın Zengi Sarayı'nda da sağlam bir ajanı olduğu bu bölümde ortaya çıktı. Emir Reyhani'nin hain olduğunu zaten ilk bölümden beri biliyorduk ama arkasında bu kadar büyük bir gücün olduğunu tahmin edememiştik. Selahaddin yeni gelen yoldaşlarıyla güçlenirken karşısındaki cephede bir hayli genişliyor.